Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam son yayınladığımız videoda e, yorumlarda şöyle bir şey soruyorlar. Hocam biz uzaktayız, gidemiyoruz, imkanımız yok diyorlar büyük zatlara ziyarete. Eğer gidemiyorlarsa neler yapmaları lazım? Bu konuda bilgi verir misiniz?
Tabii arkadaşlar, eğer bir e, türbeye gitmeye niyetiniz var ama sizden uzak, gidemiyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey şu, çok basit aslında. Bir oturun, ruhuna Fatiha okuyun, İhlas okuyun, açın Yasin-i Şerif okuyun. Sonra en sonunda ruhuna hediye edin. Zaten manen o dua yerine ulaşır. Ondan öncesinde de Allah'a dua edin. Namazlarınızdan sonra da dua edebilirsiniz. Ama Yasin-i Şerif, Fatiha ve İhlas suresini okuyun, hediye edin. Onlar zaten ruhuna ulaşır. O yüzden gidemiyorsanız üzülmeyin. Gitmiş kadar da olursunuz zaten. Onun bereketini görürsünüz. Önemli olan niyettir burada. Niyetiniz halis olduktan sonra zaten Allah her şeyi kolaylaştırır bize. O yüzden biz de bunun değerini bilelim. Gidemiyorsak da oturduğumuz yerden de olsa en azından gidemeyenler için söylüyorum. Tabii keyfi gitmeyenler için değil. Bu şekilde bir çözüm üretebilirsiniz kendi kendinize. Bilginiz olsun. Çok zor bir şey değildir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.